Takipte kalın. Seval ablanızı izlemeye devam edin. Seval Aşkın'daki videoları izleyip altına yorum yazmayı unutmayın. Sürprizlerin devamı gelecek. Bugünkü ilk sürprizimi açıkladıktan sonra daha sonraki sürprizlerde peş peşe peş peşe gelecek. Seval ablanızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bizim e, bir aqua parkımız var değil mi? Burada gördüğünüz gibi aqua parkımız var, adamız var. Gelecek güncellemeler, Temmuz ayında gelecek güncellemeleri zaten sizinle paylaşmıştım. Ağustos ayında gelecek güncellemeleri de sizinle paylaşacağım ve hep birlikte neler geldiğini, neler olduğunu göreceğiz. Arkadaşlar bakın burada bir adanın bir parçası var. Ada burada gözüküyor değil mi? Buraya bir ada daha gelecek arkadaşlar. Küçük bir ada daha. Orası da tekneyle yaklaşabileceğimiz bir ada olacak. Bunu size daha önce söylemiştim, yine söylüyorum. Adayla yaklaşa, yani tekneyle yaklaşabileceğimiz bir ada olacak. Yine orada da böyle şenzonglar, şemsiyelerimiz, işte yiyeceklerimiz, içeceklerimiz, dondurmalarımız, serinletici şeylerimiz olacak. Hatta mayo bikini satan bir yer daha e, olacağı söyleniyor. Umarım olur çünkü çok fazla kısıtlı mayomuz ve bikinimiz var. Sonra geçelim çiftliğe. Çiftlikte yeni şeyler gelecek. Geçen de paylaşmıştım sizinle tavuk görselini. Daha hiç kimse paylaşmadan ben tavuk görseliyle, çiftlik eviyle e, görsel paylaşmıştım. Ne demiştim arkadaşlar? Çok yakında gelecek demiştim ve dediğim gibi de oldu. Ağustos ayında gelecek güncellemeler içerisinde buradaki meyve sebze, kendi yetiştirebildiğimiz meyvemiz ve sebzemizin olduğu yer olacak. Bakın şu an zaten açılmıyor. Ama bu hafta gelecek güncellemeyle çiftliğimizdeki yerler açılacak. Çiftlikteki yerimiz açıldıktan sonra arkadaşlar bizim burada şu neymiş? Yok bu değil. Buradan bakacağız. Bakın burada çok güzel traktörümüz var. Orayı ee, şey yapmak için, hasatlarımızı almak için, işte toplamak için çiftlik oyunundaki gibi traktörümüz ve malzemelerimiz olacak. Buradaki gibi malzemelerimiz olacak. Onlar da bu hafta Perşembe günü yüzde doksan dokuz nokta dokuz ihtimale gelecek. Yüzde küçük bir nokta sıfır bir nokta sıfır bir ihtimale de gelmeyecek ama geleceğinden emin olabilirsiniz. Ve geçiyoruz şimdi Ağustos ayında gelecek güncellemelere. Ağustos ayında gelecek güncellememiz, yani Ağustos ayına mı denk geliyor bu Perşembe? Ağustos'un birine mi denk geliyor bilmiyorum ama e, galiba öyle oluyor. Buradaki gördüğünüz çiftlikteki her şey gelecek arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz keçiler. Diyorlar ki küçük keçiler ve e, kuzular, bunlar da gelecek çiftliğe diyorlar. Zaten çiftlikte olmazsa olmaz inekler, kuzular, keçiler, işte tavuklar, civcivler. Bunlar da e, inekler ve tavuklar geldiğine göre keçiler ve küçük küçük minnoş minnoş kuzular. Ay onları yerim ben kuzuları. E, onlar da gelecek. Buradaki gördüğünüz gibi traktör. Burada A T V araçları biliyor musunuz? Motordan biraz daha büyük. Burada öyle göstermiş ama bizim traktörümüz gelecek. Ve hasat için malzemelerimiz gelecek. İşte böyle bir görselimiz var. Bu da Ağustos ayında gelecek güncellemeler arasında. Telefonumun sesi açık kalmış. Hemen onu kısayım arkadaşlar. Bizi rahatsız etmesinler. Video çekiyoruz, çok önemli. İşte burada yine bir görselimiz var. Bir kişi daha diyor ki haftaya gelecek güncellemelerde, Ağustos ayında gelecek güncellemelerde keçilerimiz ve kuzularımız olacak diyor. Demek ki bu kadar çok paylaşıldığına göre gerçekten e, böyle bir güncellememiz olabilir.
Arkadaşlar Labubu Shop diye bir şey var. Labubularla alakalı ben çok paylaşım gördüm Avatar World'de. Biliyorsunuz ben de bir paylaşım yapmıştım. Ama burada diyor ki Avatar World'deki diyor Labubuları diyor yaptığın zaman diyor sana diyor oyuncak dükkanında diyor çok güzel diyor hediyeler, hediyeler vereceğiz. Yeni bir Toy Shop. Ee, yani oyuncak dükkanı açılacak diye daha önceki fake mi gerçek mi videolarında sizinle paylaşmıştım. Burada da diyor ki sana diyor çok güzel bir diyor Labubu kutusu, Labubu hediyesi vereceğim diyor. Paketlerin içerisine gelecek diyor. Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar, kendine özgü karakterlerin lisansları, patentleri başkalarında olan karakterlerin asla Avatar World'de izni olmaz. Ben size söylemiştim, olmaz. Yani bu fake. Yine burada diyor ki sana diyor bir diyor e, kötü melek bir de iyi melek diyor şatoları diyor vereceğim diyor. Şatoları diyor kötü kız karakter ve iyi kız karakterle diyor yapacaksın diyor. Arkadaşlar bu videoda diyor ki sen diyor bir diyor kötü karakter evi, karanlık bir ev, bir de diyor aydınlık melekli bir ev yapabilirsin diyor. Ondan sonra diyor sana diyor kilit açacağım diyor. Bunun için videomuzu başka bir E, zaman bunun için geniş bir video ev hazırlarız. Bir tane karanlık, bir tane de canlı bembeyaz bir ev, bir tane de simsiyah karanlık bir ev. Böyle bir video olsun isterseniz lütfen yorumlarda yazın. Bu e, kilit açılacağını düşünmüyorum ama sadece siz merak ettiğiniz için ve ben ya olursa ya gerçekten böyle bir gizem varsa diye meraktan çatlamamak için yapabilirim. Ama siz bana yazın, onu da ayrı bir videoda yapalım. İşte beni en çok heyecanlandıran bir diğer görselimiz. Arkadaşlar diyor ki diş hastanesi diyor açılıyor diyor. Diş hastanesinde diyor çok güzel muayene yapabileceksin diyor. Ona ait diyor kostümler olacak diyor. Bunu paylaşan arkadaşımız e, diş hastanesi geleceğinden çok emin. Umarım gelir. Diş hastanesi gelirse çok güzel olur. Çünkü büyük hastanemiz var, doğumhanemiz var, suda doğum yapabiliyoruz. Ondan sonra ameliyathanemiz var. Diş hastanemiz de olabilir. Neden olmasın? Olursa biz çok mutlu oluruz. Bebeklerimizin dişi ağrır. Çok çikolata dondurma yediklerinde onları götürecek bir diş hastanemiz yok Avatar World. Böyle bir şey olursa biz çok seviniriz. Bebeklerimizin dişi çürürse gideriz. Yeni dişler alırız. İşte arkadaşlar çiftlik açılır da fake mi gerçek miler olmaz mı? Tabii ki de olur. Bakın diyor ki senin diyor çiftlikle diyor e, iki çiftlik arasında diyor sana diyor bir dere açılacak diyor. Ve bu dereyi diyor sen diyor istediğin gibi diyor kullanabileceksin. Ve orada diyor böyle muz işte kürekle tekneler oluyor ya. Arkadaşlar bu oyunun tam adını bilen varsa bu e, sudaki bu oyunun lütfen adını doğru yazın. Benim şu an aklıma gelmedi. Siz doğrusunu yazın, ben de öğreneyim. Unuttum çünkü. Bakın burada küçük bir kurbağa var. Burada e, böyle suyun içerisinde e, su sporları yapan iki kişi var. Arkadaşlar ben böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Kesinlikle dere gelmeyecek. Daha önce de e, Yıldız Tozu şehri ile Avatar Dünyası arasında bir şehir daha olacağı söyleniyordu. Böyle bir şey olmadı. Çiftlik geldi. Yani bu fake. Ben buna inanmıyorum. Böyle bir şey gelmeyecek Ağustos ayında.
Yine bir Labubu karakteri. Biz de Labubu e, yapabiliyoruz arkadaşlar. Giriyoruz. Çok güzel Labubular yapabiliyoruz. Kötü Labubu, iyi Labubu yapmıştık zaten. Onlarla alakalı da zaten video çekeceğiz. Labubu ailesi yapacağız demiştim. Onu yapacağız. Biz şimdi gidelim. Diyor ki sen diyor Labubu karakterleri diyor yaptığın zaman diyor sana diyor Labubu oyuncağı vereceğim diyor. Biz daha önce yaptık, denedik bunu. Olmadı. Yine karşımıza çıkıyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi labubular sahte, yani labubular gerçek tabii ki de, o ayrı bir karakter, oyuncak. Ama Avatar World'de labubu yok maalesef. Bu inandırıcı değil ve ben böyle şeylere inanmıyorum. Yine aynı kişi bunu paylaşmış. Demiş ki Avatar World'de demiş Kuromi evi gelecek. Kuromi evi gelmez arkadaşlar. Bu da ayrı bir karakter. Bunları gördüğünüz zaman inanmayın. Ağustos ayında böyle şeyler gelecekmiş gibi paylaşıyorlar. Yalan. Sadece çiftlikle alakalı. Yeni yerlerimiz açılabilir. Çiftliğimize kediler, köpekler, keçiler, kuzular, işte inekler, tavuklar, civcivler, horozlar bunlar olabilir. Ama bu tarz şeyler olmaz. Ne dediğim gibi bunlar başka karakterler, başka lisanslı, başka patentli oyuncaklar. Bunları Avatar World alamaz, bünyesine koyamaz. Tamam mı? Bunu da Seval ablanız size söylemiş olsun ki gördüğünüz zaman inanıp aa Avatar World'de Kuromi evi mi açılmış? Hayır canım, açılmamış, kandırılıyorsun. Dediğim gibi Avatar World'de Ağustos ayında bize gelecek güncellemeleri sizinle paylaştım. Bakalım Ağustos ayındaki güncellemelerimizde Avatar World bizi nasıl şaşırtacak, neler yapacak merak ediyorum. Siz merak ediyor musunuz? Ben çok merak ediyorum. Umarım yeni yerler açılır, yeni şehirler açılır, yeni güzel parklar, düğünler için yerler, doğum günleri için yerler açılır. Çok sabırsızlıkla bekliyorum Ağustos ayındaki güncellemeleri. Evet, herkesi çok öpüyorum ve çok seviyorum. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, abone değilseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum ve çok seviyorum. Güzel çocuklarım, hoşçakalın.